Evet, burada bizde bedava hastalık dağıtıyorlar. Bedavadan parasız, ücretsiz. Ücreti yok, giriyorsun, hastalık alıyor, çıkıyorsun. 200'lük halıyı gösteriyor 400, 500. Diyor ki 150'ye veriyorum, al buyur kardeşim. Sen de alıyorsun mecbur. Onu millet çok büyük indirim. Burada az sonra birbirinin üzerine çıkar. Burada kavga çeker bir halı için. Değmez. Islanmış da satıyormuş. Islansa hiç satmazsın. Devlet bunun kaskosu, sigortası yok mu? Devlet karşılasın. Böyle rezilliğe gerek yok. Ben size ne anlatıyorum bir saat? Pandemi bedava al. Sen istiyorsun, gir. Biz gelip buradan geçerken ben takıldım. Ben halı için ben yürüyüş yaptım şurada. Ben arkada oturuyorum şurada. Arkada oturuyorum. Yürüyüş yapıyorum. O arada gözüme takıldı. Takıldım, seyrediyorum.
Arkadaşımla beraber geldim. O yüzden şurada bekliyorum hani. Kalabalığa girmek istemedim. Bence doğru değil. Yani böyle şeyleri millete para harcattırıyorlar bu pandemi zamanında. Hani millete para harcatmak için aslında şey de yok, fazla bir indirim de görmüyorum.
Evet, yani siz indirim gördünüz mü?
Yok, fazla bir indirim görmedim.
Fiyatlar normal.
İşte hani bir şey yazıyorlar, altına da bir şeyini yazıyorlar. Daha az bir şeyini yazıyorlar. Bu sanki indirime girmiş gibi oluyor.
Bir sürü halıya girdik. Yazmışlar ıslandı işte ucuzluk var diye. Fakat gelip bakıyorsun insanları buraya çekiyorlar. 50 liraya 5 para etmez 1 metrelik şey. Öbürünün yazmış 1400 lira, 400 liraya indirmişler. Böyle bir şey olamaz. Ne yapsın? Millet de bir umutla gelmiş işte. Belki bir halı buluruz. Ucuz, uygun bir şey. İşte zaten herkes şaşkın şaşkın bakıyor.